İyi günler arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncularımız Neslihan Atabil ve Kadir yeni görüntüler geldi ben de bu görüntüleri hemen kanalımda video sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz şimdilik benden bu kadar olsun hoşçakalın kanalımı izlemede